İnadına umut.
Kaç tane umut giderse gitsin onun evlatları var. Umut'un evlatları var, teröristlerin başına geçecek, onları yok edecek.
İnadına barış.
Allahu Ekber.
Kadın erkek inadına eşit ve yan yana. İnadına konuşarak. İnadına huzur. Horon, halay, saz inadına. İnadına dere, inadına ağaç. İnadına iş, inadına aş, inadına hayat. Hem çok renkli, hem çok dilli inadına. İnadına zılgıt, inadına kahkaha.
Uyanık ol. HDP yalanlarına aldanma. Ülkene sahip çık. Peki siz hala HDP'ye mi oy vereceksiniz?